Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde geçen hafta işlediğimiz konuların son kısmında bulunan soruları çözmeye çalışacağız. Bu sorular aslında tüm konunun özetini kapsıyor arkadaşlar. Bu soruları iyice anlarsanız konuyu aslında bir nevi anlamış olursunuz. Başlayalım yavaştan. Dediğim gibi arkadaşlar periyodik sistem önemli bir konu. 9'da karşınıza geldi. Yine 11'de karşınıza geldi. Yani bu her tarafta karşınıza gelecek bir konu arkadaşlar. Ve buradan da soru gelme ihtimali yüksek. Ve bu konunun diğer konularla bağlantısı da fazla olduğundan dolayı bu konuyu muhakkak iyice anlamış, pekiştirmiş olmanız gerekiyor. O yüzden burayı tam anlamadan diğer konuya geçmeyin. Eğer 11. sınıftaki periyodik sistemi konusunu anlayamadıysanız önce 9. sınıfın periyodik sistem konusuna geçin. Orada iyice pekiştirin. Daha sonra 11. sınıfın periyodik sistem konularını çözersiniz, anlarsınız, çalışırsınız. Daha sonra da soruları çözüp diğer konumuza geçeriz. Şimdi üniteyi bitirirken kısmındaki sorulara geçelim arkadaşlar. Burada boşluk doldurma kısmı var. Burası da güzel, basit ama güzel bir kısım. Yani burada da yine konunun ana kolonlarını almış buraya. Hani burayı iyice öğrenmemiz gerekiyor. Der ki bilim insanları atomu anlamak için araştırmalar yapmış. Araştırmaları sonucunda çeşitli bir şey geliştirmiş. Neydi buna biz ne diyorduk? Model diyorduk değil mi arkadaşlar? Modeller geliştirmişlerdir ki atom modellerimiz vardı. Sonra der ki atom modellerine geçtik şimdiye. Bohr atom modelinde elektronlar belirli yarıçaplı. Neyde geziyorlardı bunlar? Bir şeyde geziyorlardı ya. O da yörünge bulunur. Modern atom kuramında ise elektronun bulunma ihtimalinin yüksek olduğu bölgeler bulunur. Bu bölgelere ne diyorduk? Orbital denir. Elektronun bulunma ihtimalinin yüksek olduğu bölgelerin sayılarının ve bu bölgelerde bulunan elektronların belirlenmesinde ne vardı? Kuantum sayıları kullanılır. N ile gösterilen kuantum sayısı elektron bulunduğu en yüksek enerji düzeyini belirtir. Elementlerin elektron dizilimi belli kurallara göre yapılır. Bu kurallar nelerdir arkadaşlar? Aufbau vardı. Aufbau prensibi. Başka ne vardı? Pauli ilkesi vardı.
Başka ne vardı arkadaşlar? Hund vardı değil mi? Hund kuralıdır. Elektron diziliminde en yüksek enerji düzeyindeki orbitallere ne denir? Değerlik orbitali. Değerlik orbitali. Değerlik orbitallerinde bulunan elektrona ise değerlik, şuraya D yazıyorum. Elektronu denir. Elektron diziliminden yararlanarak bir elementin neyini periyodik sistemdeki yerini bulabiliriz. Sistemdeki yeri belirlenebilir. Peki bir elementin kaç elektronu varsa o kadar neyi vardı? İyonlaşma enerjisi vardı arkadaşlar. İyonlaşma enerjisi. Bir atomun bağ elektronlarını çekme yeteneğine ne diyorduk biz? Elektron ilgisi, pardon, elektronegatiflik. Elektronların çekme isteğine elektronegatiflik. Elektronegatiflik denir. Ve periyodik sistemde soldan sağa doğru genellikle ne olurdu? Soldan sağa gidildikçe artardı. Gaz halindeki nötr bir atomun elektron alması sırasındaki enerji değişimine ne denir bu sefer? Elektron ilgisi denir. Burası elektron ilgisi olacak. Ametaller yaptıkları bileşiklerde değişik iyon yükleri alabilirler. Bir elementin bileşiğinde aldığı iyon yüküne ne denir? Yükseltgenme basamağı. Son konumuz buydu arkadaşlar. Yükseltgenme basamağı denir. Şu kısım önemli dediğim gibi arkadaşlar tüm konuyu burada aslında küçük bir şekilde özetlemiş olduk. Şimdi sorulara geçtiğimizde der ki nötr bir atom elektron vererek katyon oluşturduğunda ve elektron alarak anyon oluşturduğunda iyon hacmi nasıl değişir? Değişir açıklayınız. Şimdi katyonu yazayım. Bu ne yapacaktı? Elektron verecek. Yani şöyle düşünün arkadaşlar. Kilo almaya, kilo vermeye benzer bunlar arkadaşlar. Şimdi katyon kilo verdiğine göre ne olacak hacmi? Çevresi ne olacak? Küçülecek değil mi? Elektron vereceği için hacmi küçülür. Anyon ise elektron alacak. Bunun da elektronun yediğini düşünün arkadaşlar. Çok yediği için ne olacak? Kilo alacak. Hacmi genişleyecek. Hacmi büyür.
Aşağıda verilen kimyasal türlerin hacimlerini karşılaştırınız. Bakın buradaki mantık buraya geldi arkadaşlar. Bakın burada anyon var, burada katyon var. O zaman ne diyeceğiz? Anyonun hacmi büyüktür katyondan. Bitti. Bakın ne var? Anyon, katyon ve nötr halde var. O zaman diyeceğim ki önce anyonun şöyle eksi 3 yazdım. En büyük hacmi var. Sonra nötrün hacmi daha büyük. En küçük ise katyon yüklü. Katyonun hacmi en küçük olacak. Onu da şöyle yazıyorum. 5 artı şeklinde yazabilirim. Unutmayın, anyon yemek yediği için hacmi genişledi. Kilo aldı. Katyon ise spor yaptı. Ter attı. Ter attığı için de kilo verdi. Zayıfladı. O yüzden hacmi küçülmüş olduğu şeklinde yorumlayabiliriz. Şimdi kalay elementini elektron dizilimi 5s kare 4d 10 5s 5p2 şeklinde sonlanmaktadır. Kalayın yükseltgenme basamaklarını bularak basamaklarını bul diyor önce. O8 ile oluşturacağı iki farklı bileşiğin formülünü yazın. Şimdi arkadaşlar diyorduk ya önce ya ister ikisini verir artı 2 yüklenir veya şöyle şu ikisini verir artı 4 yüklenebilir. Bunlar bunun yükseltgenme basamaklarıdır. Yükseltgenme basamakları. Şimdi o zaman kalay artı 2 O eksi 2 ile bileşik oluşturursa ne olacak? SNO olur. Veya kalay artı 4 O2 eksi 2 ile bileşik oluşturursa ne olur? Kalay O2 şeklinde olacak. Bileşiklerimiz bunlar. Basamaklarımız da bunlar olmuş olacak. Şimdi geldik dördüncü soruya. Der ki aşağıdaki atomların elektron dizilimini yazarak periyodik sistemdeki bloklarını ve olası yükseltgenme basamaklarını bulunuz diye sormuş. <clears throat> Şimdi yapalım arkadaşlar. 1s kare, 2s kare, 2p6, 3s2. Yani buraya kare diyor genelde öğrenciler. Ben de o şekilde diyorum. İsterseniz 3s2 veya 3s kare şeklinde diyebilirsiniz. Ama normalde bunun karesi olmaz. Karesi değildir. Ama o şekilde ifade edilebilir. İstediğinize göre değişir tabi bu. 3p3 diyeceğim. Şimdi arkadaşlar bakın burası artık P blokta olduğunu biliyorum ben. Şöyle yazayım şuraya. P bloğunda Bir de baktım ne demiş? Yükseltgenme basamaklarını bulun demiş. Şimdi istersem artı 3'ü verebilirim. Artı 3. İstersem artı 5'i verebilirim. Tamamını verebilirim. Veya dışarıdan ben ametalsem dışarıdan 3, burası 5 ya toplam. Dışarıdan okteti tamamlamak için ne yaparım? Dışarıdan eksi 3 daha alabilirim. Oktetim olsun diye. Şimdi buna geldik. Şimdi tamamını açık açık yazmıyorum arkadaşlar. Şurası aynı. Şunu sadece 3P 5 şeklinde düzeltiyorum. Hatta ikisini yazayım. İlk son iki kısmı yazayım ki şey olmasın. Şöyle 3S kare 3P5 yazdım. Tamam. Bakın burası yine P ile bittiği için P blokta diyorum. İstersem yine ne yapabilirim? Sadece 5'ini verebilirim. Artı 5. İstersem 7'sini verebilirim. Artı 7. İstersem dışarıdan bir elektron alarak kendimi 8'e tamamlarım. Eksi 1. Titanyuma geldim. Yine bu kısmı yazıyorum. 3S kare 3P6 kaç oldu? 18 oldu. 4S kare 3D kare şeklinde olmuş oldu. Burada artık D işin içine girdiği için ne diyeceğim? D blokta diyeceğim. Bu D blokta peki ne verebilir? Artık eksiği düşünmeyeceğim çünkü D blokta genelde hep artı veriyordu. Sadece 2'yi verebilir. O S'teki 2'yi verebilir. Artı 2 veya tamamını verebilir. Artı 2 artı 2 daha artı 4 şeklinde verebilir. Şimdi geldik buraya. Şimdi artık şu kısmı yazıyorum. Tamamını yazmıyorum yine. 4S kare 3D normalde 20 idi. Şurası 6 olması gerekiyor. Tamam. Bu da yine D blokta. Baktım. Ne yapabilirim? İstersem artı 2 verebilirim. Dışarıdan alamam yine. İstersem artı 3 verebilirim. Yani şu ikisini verip şuradan da birini veririm. Şurası benim yarı dolu orbital kararlarım olmuş olur. Geldik 5. soruya. Atom numarası 35 olan atom için A şıkkı elektron dizilimini yazınız. Yazalım hemen. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d10 oldu. Kaç oldu? 10, 20, 30, 4p5 oldu. Değerlik orbitallerini belirtiniz demiş. Biz biliyoruz ki en büyük kuantum sayısı bizim orbitallerimiz olurdu. O zaman S ve P diyeceğim. Şöyle 4S diyeyim, 4P diyeyim. Sonra diyor ki değerlik elektronların sayısını yazın demiş. Bakın artı 2, artı 5 daha 7 tane var toplam. Periyodik sistemdeki yerini belirtin demiş. Şimdi biliyorum ki ben 4. periyotta 7 elektron var ya burada. 7 ama artık son katmanda D olduğundan dolayı 7B grubunda diyeceğim. Var mı sıkıntı? Geçiyorum. 6. soru. X13, Y35, Z27 elementler için ifadelerinden hangisi ya da hangileri doğrudur? Derken X artı 3 yükseltgenme basamağında bulunur. Hemen yazmamız lazım elektron dizilimlerini arkadaşlar. Yazalım. Der ki X hemen şuraya nereye yazayım? Şuraya yazayım. X eşittir diyorum. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p1. Baktım 1 artı 2 3. Doğru. Y negatif ve pozitif yükseltgenme basamaklarında bulunabilir. Y bayağı büyükmüş. Onu yazalım şuraya. Şuraya yazıyorum. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d10, 4p5 dedikten sonra baktım artı 2, pardon artı 5, artı 7 veya eksi 1 alabilir. Doğru. Z birden fazla pozitif yükselme basamağında bulunabilir demiş. Z'ye bakıyorum. Z27 normalde 10, 20, şurasını 7 yapsak, şöyle 3D 7 yapsak bizim Z'yi buluruz. Baktım B bloğunda, B bloğunda olduğu için birden fazla pozitif yükseltgen basamağında bulunabilir. Yani artı 2'yi verebilir isterse veya artı 4'ü verebilir şeklinde cevabımız Edirne diyeceğim. 7'ye geldik arkadaşlar. Der ki bileşiklerindeki altı çizili atomların yükseltgenme basamağı hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Şimdi hemen bakalım. Şimdi yazıyoruz arkadaşlar. Oksijenimiz kaçtı bizim normalde? Eksi 2 idi değil mi? Sodyum kaçtı? Sodyum da artı 1. 1A grubunda. 3 kere 2 6. 2 kere 1 2. Eksi 6'dan artı 2 çıkar. Eksi 4. Artı 4 olsun ki şurası benim toplam bileşiğimin yükü 0 olsun. Artı 4 olmayanları eliyorum hemen. Direkt isterseniz hepsini yapabilirsiniz de elledim onları. Geldim buraya. Şimdi biliyorum yine eksi 2 oksijen, hidrojen artı 1. Eksi 2 4 çarpı 4 çarptığım zaman eksi 8 oldu. 2 kere 1 2 geldi. Eksi 8'den artı 2'yi çıkardığımda eksi 6 artı 6 olsun ki toplam yük 0 olsun. Bakın C de gitti.
S'yi 6 buldum çünkü. Şimdi bunu magnezyuma geldim. Şimdi magnezyum arkadaşlar şöyle iyonlarına böleyim öncelikle. Magnezyum artı 2 artı şöyle kökü yazıyorum 4 3 eksi. Şimdi benden fosfor istiyor ya. Şuraya hemen tekrardan şöyle okunaklı yazayım. 3 eksi ya bu. Şimdi oksijeni biliyorum. Eksi 2 mi? Eksi 2. 4 kere 2 eksi 8. Ben buraya ne yazayım ki eksi 3 kalsın? Artı ne yazmam lazım eksi 3 kalsın? 5 yazayım ki 8 eksi 5 3'ü elde edeyim. O zaman bu da 5 olması lazım. Cevabımız Denizli olacak. 8. Şimdi der ki asal gaz atomlarının elektron dizilişlerinde en dış enerji düzeyleri tam doludur. Aşağıdakilerden hangisi bu durumun asal gazlara verdiği özelliklerden değildir? Bakalım arkadaşlar, asal gazları düşünüyoruz. Hangisi değildir diyor. Kararlı yapıya sahiptir. Evet, soy gazlar kararlı yapıya sahiptir. Diğer elementlerin tamamı da kararlı olmak ister. Doğru. Elektron alışverişinde bulunmazlar. Neydi? Çünkü kararlıydı. Okteti tamamlamışlardı kendilerini. O yüzden elektron alışverişi yapmazlardı. Isı ve elektriği iletir diyor. Bu dursun. Standart koşullarda bileşik oluşturmaz. Çok özel koşullarda ksenon bileşik yapıyordu kriptonla beraber. Bu da oluşturmaz. Doğru. Doğada element halinde bulunur. Bu da doğru. Bileşik oluşturmaz çünkü arkadaşlar. Isı ve elektriği iletmez. Isı ve elektriği metaller iyi iletirdi. Cevabımız Ceyhan diyeceğiz. Aşağıdaki potasyum bileşiklerinden hangisinde oksijenin yükseltgenme basamağı eksi 1'dir? Şimdi bakın burada bir iyonlarını ayrıştırıyorum hemen. Potasyum artı NO3 eksi. Şunun tamamı tabii eksi şöyle. Şimdi oksijeni biliyorum eksi 2. O zaman buraya ben 5 yazayım ki 3 kere 2 eksi 6. Bu 5 olsun ki eksi 1 gelsin. Bu eksi 2 olmadı. Baktım buna. Bunu da aynı şekilde ayırabilirim. Potasyum artı artı CO3 2 eksi. Yine aynı şekilde burası eksi 2 olması lazım ki 3 kere 2 6. Şurası 4 olsun. Eksi 2'yi sağlasın. Bu da eksi 2 oldu. Bu da olmadı. Potasyum hidroksite geldim. Potasyumu ayırdım yine. OH eksi şeklinde. Ama bu eksi artık tamamının eksisi. Şimdi artı 1 hidrojenim var. Eksi 2 oksijen olsun ki eksi 1 elde edilsin. Bu da olmadı. E şıkkına geldim. E şıkkını da yine ayırıyorum. Potasyum artı artı SO4 2 eksi. Bakın yine burada da oksijen 2 olsun ki 4 kere 2 8. Kükürdüm 6 olur. Eksi 2'yi sağlar. Ama buna geldiğimde potasyum artı 1 yükle yükleneceği için yazıyorum. Artı 1 yazdığım zaman şuraya ben 2 kere 1 2. Burası da eksi 1 olsun ki 2 kere 1 2'den toplamı 0 olsun. Cevabımız Denizli olmak zorunda.
Dedikten sonra geçiyoruz 11. sorumuza. Periyodik sistemle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi doğrudur? Bakalım hangisi doğruymuş. S bloku elementlerin hepsi metaldir. Tabii ki yanlış. Hidrojenin vardı. P bloku periyodik cetvelin en alt kısmında, P bloku periyodik cetvelin en alt kısmında ayrı olarak konumlandırılmıştır. Tabii ki yanlış. Onlar lantanit ve aktinitlerdi. F blokuydu. P bloku elementlerin tamamı ısı ve elektriği iletir demiş. P'ne metal vardı, ametal de vardı. Bu da yanlış. Ne bakıyorum şimdi, D bloku elementleri birden çok pozitif yükseltgenme basamağında bulunabilir. Pozitif diyor. Cevabımız direkt zaten bu çıktı. Geçtik 12. S bloku elementleri helyum hariç, önce soruyu okuyalım. Yukarıdaki verilen ifadelerden hangisi ya da hangileri doğrudur? Bakalım arkadaşlar hangileri doğruymuş. S bloku elementleri helyum hariç iyonik bağ yapabilir. Burada hidrojeni unutmayalım arkadaşlar. Hidrojen de var. O yüzden iyonik bağ yapamaz diyoruz. Yanlış. P bloku elementleri bileşiklerinde sadece kovalent bağ oluşturur. Yanlış. P blokta metal vardı, yarı metal vardı, ametal vardı. Metaller iyonik bağ oluşturur. D bloku elementlerinin tamamı iyonik bağ. Hepsi metal olduğu için iyonik bağ oluşturacak. Cevabımız Ceyhan olacak. Der ki aşağıdaki elektron dizilimleri verilen X, Y ve Z elementleri ile ilgili ifadelerden hangisi ya da hangileri doğrudur? Şimdi bakıyorum. Hemen yazayım yanına. Yerlerini de yazayım. İkinci periyot 6A. Üçüncü periyot 6A. Dördüncü periyot 3B. Der ki elementlerin üçü de ametaldir. Zaten direkt buradan gördük. Tabii ki yanlış. Metal de var. X elementinin ametaldeki aktifliği Y elementinden daha fazladır. Arkadaşlar ametaller neydi? Soldan sağa doğru ametalik aktiflik artarken yukarıdan aşağıya doğru azalıyordu. O yüzden X elementinin doğru, çünkü X daha yukarıda. Bu doğru. Yalnız Y elementinin yükseltgen basamağı pozitiftir. Y ametal olduğu için pozitif değildir arkadaşlar. Negatiftir. Yani negatif de olabilir daha doğrusu. Bu da yanlış. O yüzden cevabımız yalnız B. Yalnız 2. O yüzden B şıkkı çıkacak. Yalnız B demişim. Geldik 14'e.
Der ki kuantum sayılarının sembolleriyle gösterimi aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru gösterilmiştir? Baş kuantum sayısının zaten ne olduğunu biliyorum. Diğerlerini hemen eliyorum. Şöyle eledim. Baş kuantum sayısı ne? Sonra ikinci kuantum sayısı. Aslında arkadaşlar bunda bilmemiz gereken zaten bunlar hep sabit şeyler. Bunu da biliyoruz ki biz L'dir. Şu L, şu N'dir. Manyetik kuantum sayısı. Burada karışıklık olabilir. Manyetik kuantum sayısı dediğimizde aklımıza gelecek olan kısım ML olan ifadedir. Şunu bu görmemiz gerekiyor. O yüzden cevabımız Ceyhan diyeceğiz. 15. Bunu da çözelim arkadaşlar. Diğer soruları da diğer dersimizde çözelim. Video çok fazla uzun olmasın çünkü. 15'e geldik. 4D alt enerji düzeyindeki N, L, ML değerleri hangi seçenekte doğru verilmiştir? Şimdi arkadaşlar burada bilmemiz gereken kısımlar şunlardı. Şimdi S için 0, P için 1, D için 2, F için 3, L değerlerim vardı benim. Tamam mı? Şu L'yi şöyle yazayım. Fark edin siz de. O yüzden ben D'yi gördüm mü diyeceğim ki o zaman neymiş? 2 L olması lazım. L değeri 2 olması lazım. Ve ML'yi de biliyorum ki ben. Şuraya ML yazayım. ML eşittir eksi L ile artı L arasındaki tüm ifadelerdi. O zaman şimdi 4D demiş. Zaten 4'ü vermiş. N4. Şunları hemen eliyorum. Eledim. 4'lerim kaldı. Şu, bakın 2'yi de biliyorum ben. Şu o yüzden bunu da eledim. 2'm de var. Şimdi 4'ü buldum. D olduğu için 2'yi de buldum. İkisinde de 2 var. Sonra bakıyorum ML'lere. Şimdi B'yi alabilir miyim? Alamam. Niye alamam? Çünkü ML dediğim ifade L'nin eksi L ile artı L arasındaki tüm ifadelerdi. Şimdi ben L'yi 2 aldıysam burasının eksi 2 artı 2 olması gerekiyordu. Olmadığı için B'yi de elerim. Ama A'ya bakalım. A'ya baktığım zaman şimdi baş kuantum sayısını 4 verdi. Sıkıntı yok. L'yi de buradan buldum 2. Evet, ML'yi de L'ye göre eksi L artı L olması gerekiyordu. O zaman eksi 2, eksi 1, 0, artı 1, artı 2 şeklinde olması gerekiyor diyeceğim. O yüzden cevabımız Adana olacak.
Dedikten sonra arkadaşlar diğer soruyu geçmeyelim. Diğer soruyu artık diğer dersimizde, diğer videomuzda geçelim arkadaşlar. Şu kısmı bilmeniz lazım. Defter kitabınızdaki kısımda var zaten şu ifade. Şöyle şöyle çizeyim. S 0 L değeri alır. P 1, D 2, F 3 değerlerine sahiptir diyeceğiz. Bu dersi burada bitiriyorum arkadaşlar. Diğer ders soru çözümüne devam edeceğiz.